Balıkesir Marangozlar Sitesi Ganibey Caddesi numara 27 A'da bulunan Mustafa Kandemir'e ait doğrama mobilya atölyesinde üst katta boyama işleri yapıldığı sırada havalandırma aspiratörünün kısa devre yapması sonucu çıktığı tahmin edilen yangına belediye itfaiye ekipleri zaman geçirmeksizin müdahale ettiler. Boyanacak kapı ve çerçevelerin tutuşmasıyla başlayan yangın kısa sürede ahşap çatıyı da sardı. Bu sırada çevrede iş yeri bulunan komşu marangozlar yangın çıkan iş yerindeki malzemeleri yan bölüme taşıdılar. Belediye itfaiyesi çıkan yangına iki araçla müdahale ederek yangının alt bölüme ve yan binalara sıçramasını önledi. Soğutma çalışmalarını görüntüleyen haberci Ertan İnal, Marangozlar Odası eski başkanı Erol Ayvaz ve yangının çıktığı iş yeri çevresinde atölyeleri bulunan komşu esnafla röportajlar yaptı.
Net bir şey yok ama elektrik kontağından çıktığı söyleniyor. Arkadaşa geçmiş olsun. Aslında tüm esnafa geçmiş olsun. Çünkü büyük faciadan dönülmüş. Bu gece olsaydı daha büyük olaylar olurdu. Buna şükür diyelim. Geçmiş olsun.
Komşumuzun yangından kurtarabildiğimiz mallar bunlar.
Bunlar yani, bunlar, bunlar,
Evet.
Yani elimizden gelen budur yani.
bunlar.
Neden çıktı konusunda bir bilgi var mı alabildiniz?
Aspiratörden şey yapıyor yani.
Aniden kaçak
Evet. Aspiratörde.
Aspiratördeki şaseden kaynaklanan bir olay.
asparatördeki
O boya sırasında havayı dışarı sirkülasyon için.
tinerler falan var ya, o yüzden.
Evet.
Tabii onu çekiyor ya, boyayı dışarı çeken pervanenin şeyinden.
Evet.
Boya yanıcı madde olduğu için.
O yüzden.